Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu dersimizde arkadaşlar e, dizileri iş, işleyeceğiz. Öncelikle bir boyutlu, tek boyutlu dizilerden başlayalım. Tek boyutlu bir dizi tanımlaması nasıl yapılır? Şu şekilde arkadaşlar. Önce veri tipini yazarız buraya. Integer tipinde mi, char tipinde mi veya başka bir tipte mi, float mı, başka bir şey mi? Ardından bir isim yazarız, bir değişken ismi yazarız. Ardından şu iki köşeli parantezin içine dizimizin boyutunu yazarız. Yani buraya dizi, dizimizin boyutu yazılır. Şimdi şöyle örnek bir tanımlama var burada. Int p dizisi beş beş tane değeri olan bir p dizisi tanımlanmış. Bunun değerleri başlıyor on, yirmi, otuz, kırk, elli diye. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus arkadaşlar, dizinin elemanları sıfırdan başlar. Örneğin beş elemanlı bir dizinin şu aşağıda görüldüğü gibi P sıfır, P bir, P iki, P üç ve P dört diye gider dizi e, eleman isimleri. P sıfırıncı elemanı kaç? on. P birinci elemanı kaç? yirmi, P iki otuz, P üç kırk, P dört elli şeklinde biter. Bu şekilde tanımlanır e, bir dizi, basit bir şekilde tek boyutlu bir dizi. Dizimiz integer tipinde ise şurada şunu yukarı alalım. Dizimiz integer tipinde ise şurada data adında bir dizi tanımlamışım. üç değer alan. Şöyle bir, iki, üç değerini almış. Char dizinde, e, char tipinde bir dizi ise eğer char karakterleri şu şekilde belirtiyoruz arkadaşlar. Şöyle tek tırnak içerisinde A, B, C şeklinde. Eğer bir string ifade ise arkadaşlar, string, string ifade ise şu şekilde belirtilir. Çift tırnak içinde. Şimdi bir Visual Studio'ya geçip birkaç örnek yapalım. Nasıl tanımlıyorduk bir diziyi? Örneğin bir integer tipinde bir dizi tanımlayayım. Int, int data olsun adı. Şöyle kaç elemanlı olsun? üç elemanlı. Şimdi şurayı şöyle bitirebiliriz. Dizinin elemanlarını aşağıda ben atayabilirim. Nasıl atayabilirim? Şöyle data. Neydi ilk elemanım? Sıfırdan başlıyordu değil mi? sıfır. O zaman sıfırıncı elemanımın içine kaç atayım? Örneğin yirmi atayım. Sonra birinci elemanımın içine şöyle sırayla atayım. Kaç atayım? otuz atayım. Şöyle şuraya bir yazayım. Şöyle şurayı kopyalayalım. kontrol C. kontrol V. Kaçıncı elemanım kaldı? Bir de ikinci elemanım kaldı değil mi arkadaşlar? Bir üçüncü elemanım yok. Çünkü burada üç eleman etti. bir, iki, üç. Sonuncu elemanım içinde ise kırk değeri olsun. Bu şekilde ben dizimin içine değerleri at atadım. Şimdi bakalım printf'le değerlerimizi görelim. Şöyle printf.
Şöyle çift, çift tırnak içinde neydi arkadaşlar? Yüzde D birinci elemanın geleceği yer. Yüzde D ikinci. Şöyle bu, bu da üçüncü yüzde D. Ardından bir alt satıra geçsin. Buraya ne yazıyorum arkadaşlar? Data değil mi? Buraya kaç gelecek? Data. Pardon. Şu şekilde. Data sıfır. Ardından şunu kopyalayayım. Şöyle kontrol V. Şöyle bir tane daha değerim var. Şu ikincisi gelmedi. Şöyle bu da bir diğeri. Şunu da şöyle kapatayım. Şimdi sıfırıncı. Buraya birinci. Buraya da ikinci. Yani son elemanım. İkinci elemanım neye denk geliyor? iki data iki ne, neye denk geliyor? kırka geliyor. kırka denk geliyor değil mi arkadaşlar? Bu şekilde dizimin elemanlarını görebilirim. Şöyle kon build edeyim bir. Şöyle kontrol F beş ile çalıştırayım. Ne yaptı? yirmi, otuz, kırk diye bana dizimin elemanlarını verdi. Şimdi ben burada tanımlamak istem istemiyorum da içinde tanımlamak istiyorum. Şu şekilde de tanımlayabilirim. Şunları kapatayım önce. Nasıl tanımlama arkadaşlar? Süslü parantez içinde gösteriyoruz değil mi değerlerimizi? Şöyle. Kaç atayım mesela? Birincisi kırk sekiz olsun, ikincisi yetmiş yedi, üçüncüsü de on iki olsun. Şöyle noktalı virgülle bitiriyoruz. Şimdi şunu çalıştırayım. Şöyle dizimi gösterdi bana değil mi? Şöyle bir sıfırıncı elemanım kırk sekiz, birinci elemanım kırk yedi, ikinci elemanım da on iki, e, ikinci elemanım pardon yetmiş yedi, üçüncü e, son elemanım yani data ikiye denk gelen on iki burada bana gösterdi çünkü. Neydi dizimiz? Sıfırdan başlıyordu. Bu sıfırıncı eleman, kırk sekiz sıfırıncı eleman, yetmiş yedi birinci eleman, on iki ise ikinci eleman. Yani sıfırdan başladığını unutmayalım arkadaşlar. Integer dizi bu şekildeydi. Şimdi bir de char tipinde tanımlayalım dizimizi. Şöyle char yazalım şuraya. Bu da üç değer alsın. Nasıl gösteriyorduk char'ı arkadaşlar? Tek tırnak içinde değil mi? Şöyle tek tırnak açalım üç tane. bir, iki, üç. İlki ne olsun? A olsun. İkincisi B olsun. Üçüncüsü C olsun. Şimdi buraya geldiğim zaman burayı değiştirmem lazım. Artık char tipindeyim. Burayı C yazıyorum. D'yi C ile değiştiriyorum. Şöyle şunu çalıştıralım. Şunu A, B, C şeklinde bana gösterdi dizimin elemanlarını.
Şimdi ben diyorum ki bir de e, şey tipini inceleyelim. E, string ifadeyi inceleyelim. String ifadeyi de şu şekilde. Şurayı silelim. String ifadeyi dizinin içine nasıl atıyoruz? Şöyle nasıl yapalım? E, şu şekilde yapalım. Ne yazsın? üç harfli bir X, Y, Z yazsın. Şurayı bitirelim. Şimdi burada bir hata alacağız. Onu göstereyim size. Şurayı da siliyoruz artık. Çünkü artık tek bir ifade. Şuraya S yazdım. Şurayı da siliyoruz arkadaşlar. Artık ben datamın hepsini buraya yazacağım değil mi? Şuraya o zaman data yazıyorum. Şimdi bir şunu bir derleyelim. Sonra kontrol F beş ile bir çalıştıralım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada X, Y, Z'yi yazdı ama ardından anlamsız bir karakter yazdı buraya şöyle. Bu niye oldu arkadaşlar? Benim dizim string ifade bittiğini anlamadı. Çünkü bir boşluk daha yok. Şurada üç tane elemanım var. X, Y, Z. üç tane karakterim var ama ben buraya da üç tane tanımlamışım. Bir dördüncüsü yok. Bir dördüncüye ihtiyacım var. Nedir o dördüncüsü arkadaşlar? String ifadelerin bittiğini nasıl anlıyorduk arkadaşlar? Şöyle ters slash sıfırla değil mi? Şöyle ters slash sıfır yani null ifadesi geldiği zaman string ifade bittiği anlamına geliyor. Ama şu data üç dizisinde bu ters slash sıfırın gireceği bir yer yok. Çünkü ben burada üç yazmışım. Burada da üç tane karakterim var. Ona yer kalmadı. O zaman burayı bir arttırıyorum arkadaşlar. dört yapıyorum. Şimdi bakalım. Şöyle tekrar çalıştıralım. kontrol F beş. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar artık benim string ifademin bittiğini anladı ve ardından anlamsız bir şey yazmadı buraya. Şurada x, y, z geldi. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. Şunun değerini biraz daha arttıralım. Şöyle kaç yapalım? Bir sekiz yapalım. Önemli değil. Başka bir şey göstereceğim. Şimdi buraya bir boşluk bırakalım. Buraya A, B, C yazdım. Şöyle A, B yazsam, A, B yazsam yeterli. A, B'den sonra da arkadaşlar şöyle bir e, null ifadesi bırakayım. Şöyle ters slash sıfırla. Null. Bu boşluk. Bu artık benim string ifademin bittiği anlamına geliyor. Bundan sonra yazacağım hiçbir şey gelmeyecek. Örneğin mesela şuraya ne yazayım? İşte D, F, G yazdım. Şuranın değerini biraz daha artıralım. Yetersiz kaldı. Şöyle on dört yapalım. Tamam. Şimdi bu buraya dikkat etmemiz gereken ne? Şu null ifa null ifadesi ters slash sıfır yani boşluk ifadesi string ifadenin bittiğini belirtiyor. Bundan sonraki bir değeri bana göstermeyecek. Bu dizinin içinde yer olduğu halde bana göstermeyecek. Şöyle çalıştıralım. kontrol F beş. Sadece A B'ye kadar olan kısmı, yani artık null ifadesi geldi. String ifadenin bittiğini bana bildirdi. Bit, gerisini almadı arkadaşlar. Bu da bu işe yarıyor. Yani buraya null ifadesini şuradan çıkarıp şuraya alırsak sadece x ifadesini gösterecek. Şöyle ters slash sıfır yazdığım zaman kontrol F beş.
Şurada sadece x'i aldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar char tipi de. Pardon, string tipi de. Şimdi bir otomatik şekilde bir dizimizin içine değer yazdıralım. Şurayı sileyim. Şurayı da integer tipinde tanımlayayım. Kaç değer alsın dizimiz arkadaşlar? on değer alsın. Şöyle değer ataması yapmıyorum. Ben ne yapayım? Bir for döngüsüyle değer ataması yapayım buraya, değil mi? Şurayı da sileyim, kafalar karışmasın. Şimdi bir for, şurada bir integer tipinde bir iki değer de tanımlayayım kendime. Bir x bir de y değeri. Virgül y. Şimdi birinci for döngümü yapayım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Dizimin içine on tane eleman yerleştireceğim. Ama bunu ben yerleştirmeyeceğim de for döngüsüyle yerleştireceğim. Şöyle bir for döngüsü oluşturdum. Şöyle x sıfırdan başlayacak değil mi arkadaşlar? X sıfırdan e, x ne zamana kadar devam edecek? ona kadar devam edecek. O zaman x küçüktür on diyelim. X küçüktür on. Çünkü dizim on elemanlı. Sıfırdan başlıyor. Sıfırdan dokuza on eleman eder arkadaşlar. Şuraya da incrementini alayım. X'i bir bir arttırayım. Sırayla dizinin elemanlarına dizinin sıfırıncı elemanı, birinci elemanı, ikinci, üçüncü şeklinde giderek değer yazsın. Ne yazsın arkadaşlar? Ee, ne yazsın? Şöyle dizimi yazayım buraya ben. Data. Örneğin şuraya x yazıyorum. Dizimin elemanlarını belirleyebilmesi için sıfırdan başlayacak ilkin. Sonra bir, iki, üç şeklinde dokuza kadar devam edecek. Ne atsın için arkadaşlar? X değerini iki ile çarpıp atsın. Şöyle x çarpı iki yapayım şuraya. X'in iki, iki katını alıp data değerlerini, e, dizimin değerlerini oluştursun arkadaşlar. Şuraya bir noktalı virgülle bitireyim. Ardından bunu ben bir for ekranıyla bir de şey özür dilerim printf ekranıyla da bir de ben göreyim bunları. O zaman bir for döngüsüne daha ihtiyacım var. Dizimin elemanlarını teker teker çağırmam lazım. Şöyle bir for döngüsü oluşturayım. For, bir for daha. Bu da benim görmem için. Printf fonksiyonunu kullanabilmem için. Şöyle y sıfırdan başlasın. Ee, y küçüktür ona kadar. Şöyle y küçüktür on. Y de birer birer artacak. Şöyle increment y. Ardından ne yapacak bu? Printf. Şöyle printf. Arka, e, printf neydi? Yüzde d. Ondan sonra şuraya ne yazıyorum arkadaşlar? Data. Benim dizim. İçine gelen değerler ne arkadaşlar? İçine gelen değerler de y değeri. Örneğin sıfır, bir, iki, üç sırayla data değerlerimi, datanın içindeki değerleri bana gösterecek burası. Şöyle build edelim. Bir hatamız var mı?
Bir hatamız yok arkadaşlar. Şöyle çalıştırıp görelim. Kontrol F beş. Şu an okunaklı gelmedi. Ben alt satıra geçirteyim. Şöyle ardından bir alt satıra geçsin. Ters slash n. Kontrol F beş. Tamam, şimdi okunaklı oldu arkadaşlar. Ne yaptık burada arkadaşlar? İlkin bir data tipinde bir dizi oluşturduk. on tane integer tipinde değer alabilen. Ardından değişkenler tanımladık for döngüleri için. İlk for döngüsüyle arkadaşlar dizimizin, dizimizin içine sıfırdan başlamak üzere eleman yerleştirmeye başladık. Yani dizinin sıfırıncı elemanına şurada dizine, diziye şöyle x değerine sıfır atadık. Dizinin sıfırıncı elemanı oldu. Dizinin sıfırıncı elemanına ne yaptım? Kendi eleman sayısını iki ile çarpıp değer olarak atadım. sıfır çarpı iki sıfır olduğu için başta sıfır gösterdi. Ardından x'i bir arttırdım. For döngüsünde bir, e, x değerim bir oldu. Geldim buraya dizimin birinci elemanına ne yaptım? Eleman sayısı çarpı iki yaptım. iki çarpı bir iki oldu. Dizimin birinci elemanına şurada ikiyi attım. Ardından hep o şekilde üç, e, dizimin ikinci, e, ikinci elemanına dört, üçüncü elemanına altı şeklinde devam etti. Ta ki dokuza kadar. dokuzuncu elemanın dokuzuncu elemana geldiği zaman dokuzu iki ile çarptı. on sekiz. on sekizi dokuzuncu dizinin dokuzuncu elemanının içine attı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu şekilde e, alttaki for döngüsüyle de bu değerleri benim görebilmemi sağladım. Printf etmemi sağladım. Şimdi e, bir göstermek istediğim başka bir şey daha var. Nasıl göstereyim onu? Şurayı sileyim. Şurayı silelim. Şu for döngülerini silelim. Şu int x y'yi de sileyim. Şöyle üç elemanlı bir dizi tanımlayayım integer tipinde. Buna bir değer atayım. Şöyle süslü parantezlerini açtım. İlk değeri kaç olsun? on iki olsun, on üç olsun, pardon, on üç olsun, on dört olsun. Pek önemli değil şimdilik. üç tane eleman aldı. Şimdi printf'le bu değerleri göreyim bir daha. Şöyle. Kaç değerim vardı? üç değerim. Yüzde D bir, yüzde, yüzde D iki, yüzde D üç, üçüncü değerim, virgül, neydi? Data sıfırıncı eleman, virgül, şurayı kopyalayayım. Kontrol C, Kontrol V, bir tane daha var. Kontrol V. Sıfırıncı eleman, birinci eleman. Bu da sonuncu eleman, ikinci eleman. Şimdi bunu böyle çalıştırdığım zaman ne veriyordu bana arkadaşlar? Direkt dizimin elemanlarını verdi bana. on iki, on üç, on dört şeklinde değil mi arkadaşlar? Şunu en son bir alt satıra geçsin. Net olsun. Ters slash. Şimdi arkadaşlar şu operatör var. Şuraya yazıyorum şu operatörü. Pardon. Şöyle.
Şu buraya şu and işareti olan operatör arkadaşlar. Şurada şu işaret. Bu adresleme operatörü arkadaşlar. Bu bir önüne geldiği değerin adresini gösterir. Örneğin şimdi data sıfırın önüne ekleyeyim bunu. Şöyle data sıfırın önüne e, ekleyeyim. Şöyle data sıfırın önüne ekledim. Diğerlerine de ekleyeyim. Şuna da ekleyelim. Şimdi çalıştıralım bakalım ne göreceğiz. Bu alt satıra geçsin hep. Daha net olsun. Hepsinde alt satıra geçsin. Ters slash n. Bunda da geçsin. Ters slash n. Şimdi çalıştıralım. Şimdi ne görüyorum arkadaşlar? Hafıza alanları görüyorum değil mi? Bunlar hafıza alanı. Şu kaymış, bunu da şuraya bir boşluk daha bırakayım. Şöyle kontrol F beş. Şimdi değişecek zaten hafıza alanları. Sürekli değişecek. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şimdi ne oldu? kırk bir yirmi yedi on bir altı yine aynı şekilde sıfır dört şeklinde gitti. Değil mi? on iki on ikiye arttırdı. Değişti bu değerler. Bu değerler ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu değerler benim data sıfırımın data sıfır değerimin, yani data sıfır değerim ne? on iki. on iki değerimin saklandığı bellek adres, bellek yani bellekteki adres oluyor. Bu sürekli değişiyor. Ben programı her çalıştırdığımda değişecek. Çünkü e, program benim bilgisayarım burada uygun olan bir yer belirleyip oraya yerleştiriyor. Şimdi ben tekrar çalıştırayım. Şöyle kontrol F beş tekrar çalıştırdım. Gördüğünüz gibi tekrar değişti. Ne yaptı bu? En uygun olan yere sırayla yerleştirmeye başlıyor. Sırayla yerleştirmiş burada değil mi arkadaşlar? Kaç kaç artmış şöyle dört byte, dört byte, dört byte şeklinde artmış. Şöyle yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, yirmi sekiz, dört daha otuz iki byte byte artıyor arkadaşlar. Bir sonraki adres, ara, bir sonraki adresle bir önceki adres arasında dört byte'lık, dört byte'lık fark var arkadaşlar. Bu, bu şekilde buraya adresleme operatörünü yazdığım zaman bana değeri değil de neyi gösteriyor? Datanın saklandığı adresi gösteriyor. Mesela bir tanesinden kaldırayım. Şimdi data ikiyi ne gösterecek? on dört gösterecek. Çünkü artık onun adresini değil değerini alıyorum. Şöyle kontrol F beş. Böyle gördüğümüz gibi ilk ikisinde arkadaşlar adresi gösterdi ama data ikide adreslemeyi kaldırdığım için bana neyi gösterdi? on dörtü gösterdi. Yani gerçek değerini gösterdi. İçindeki adresin içindeki değeri gösterdi. Diğerleri ise, diğer ikisi ise yani dizinin sıfırıncı ve birinci elemanı ise adres, kendi bellek adreslerini bana gösterdi arkadaşlar. O adreslerde on iki ve on üç değeri tutuluyor anlamına geliyor. Bu şekilde arkadaşlar bir boyutlu diziler. Ee, önümüzdeki derste devam edeceğiz arkadaşlar dizilere. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki derste görüşmek üzere.